<laughs> e Osman 3. üçüncü videoyla beraberiz. Kaç ay oldu ya çekmeyeli? Ay değil ya yıl, yıl, olma olmaya olabilir. Hocam gittiniz valla. Osman <laughs> <laughs> bizim kardeşimiz de altını götürdü. İyi yok de. tamam olur mu <laughs> ya? <gülüyor> İyi oldu. E şimdi o imamları taklit güç yapalım bu videonun ismini. Yapalım. Yapalım yapabilir miyiz daha? Bakalım. <laughs> Yapalım dedim ama şimdi <laughs> inşallah. İsimler var ama en çok böyle biliyorsunuz e, biliyorsun eski isimler, yani daha doğrusu eski videolar yaptığımız Abdül Samet'i çok istiyorlar. Öyle bahsediyorum devam edelim. Ben, benim elimde bir sürü isim var. Direkt zordan gireceğiz. <laughs> Direkt zordan gireceğiz. şimdi Abdül Samet diğer videolarda da dedik ya büyük bir üstad. E, onun Rahman suresi var çok meşhur. Oo. Onu inşallah yapabilirim. <laughs> i̇nşallah zor, zorlamaz hocam. <gülüyor> Bakalım. <gülüyor> بسم الله الرحمن الرحيم <applause> في

Hanes Burak var. Onu zaten okumuştun. Hanes evet, zaten arkadaşın cekal. İlk başta onu takviye yaptı sonra kanka oldu. evet evet. Onda da düzeltme yapalım. Ona Cezayirli diyorduk. Sonradan tabii tanıştık. Faslıymış kendisi. Söyledin mi ona? Ben ona dedim. Seni dedim dünya Cezayirli tanıdı. <laughs> Güzel bir muhabbetimiz var. Selam olsun. Evet. Tamam. Ee, bir Fatiha'sını olsun alırız. Onun girişteki Fatiha'sı. olsun. Evet. <laughs> Elhamdülillahi Rabbil alemin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Allah. Sin sıra da ne var? Mişri. Ha demiştim. o evet. Bu Arap emirliklerinde oturan galiba. Evet. Bir kardeşimiz mi diyelim? Tanımıyorum kendisini Sen de. Bu hiç türlü Yollara <laughs> selam yolla bir. Ya onları bir selam yollar mısın hepsine? Hepsine mi? İzlerlerse şey yapsınlar. E, Arapça söyleyelim o zaman. Arapça söyle. Yok Türkçe <laughs> söyleme lan. Ne diyelim? ya esatiz ana ahibatu fillah. Allahumme cealna mislekum inşallah ve nercu minkum du'a lana ve li kulli'l muslimin. Şunları da sen siz olmasaydınız ben kim takip edecektim. <gülüyor> <gülüyor> o kadar değil mi? Olur. <laughs> tabii. <laughs> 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 Allah da siz de bir gün inşallah Osman Bosna'yı takdir edeceksiniz. <laughs> <laughs> i̇nşallah. Ama bu videoların kardeşlerimize şevk olduğunu sen de ben de çok evet, iyi biliyoruz. Elhamdülillah. İnşallah ya senin videolardan sonra yani kaç tane insan hafızlığını bırakıyor biliyorsunuz hafızlık zor bir konu. Bir zaman sonra sabır yetmeyince insanı bırakıyor. Ve senden sonra kaç kişi artık o evet. geldi yani. Elhamdülillah. O hafızlığı, gençler de o hafızlığın şeyini hissettiler böyle, e, güzelliğini. Tabii ki, elhamdülillah. Ve birçok insan, e, ben de yapabilirim, demek ki oluyormuş da dedi. Osman bile yaptıysa... Biz. <laughs> ben bile yaptıysam herkes yapar. Allah razı olsun. Kardeşim benim. Allah razı olsun. Şey yapalım, Mişeli yapalım. Tamam. tamam. Onun Nuh suresinde okuduğu bir yer vardı. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين يجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا Allah'a sallak Allah'a nasıl? Ee, bir tane var. Kim? Biraz sesi çok yumuşak. Gerçekten. biraz zorlayabilir. Onu sana demiştim ya. Ee, Elusi. Ussi. Usi. Evet. Hatta çok en son Hakk'a suresi var mı? Sanki Evet. Ben, ben de onu deneyeyim. Tamam onu deneyeyim. O da yakınlarda Türkiye'deydi. He, Gerçekten o da görünüş itibariyle çok hoş bir insan. İnşallah tanışmak nasip olur. Evet. Hocam Türkiye'ye geldi mi size uğralım yanına yanı <laughs> Ya tabi. <laughs> <laughs> Olmama, <laughs> <laughs> olmamalıydı. <gülüyor> <gülüyor> İşin şakası. Şey <kesin>. <laughs> <laughs> Bismillah. Elhaqqa Melhaqqa وما أدراك ما الحق كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأن هم اعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فاخذهم اخذة رابية، إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. صدق الله العظيم. الله العظيم. Diğer videoda e, çok sevilen ses vardı. Mevlen Kürtüş hatta evet. kanalda yapmışsın. O çok böyle izlenmiş, çok hoşuna gitmiş. Farklı evet. bir bildiğin var mı onda? Onun okuduğu bir Lokman suresi daha var. Suresi. Aynı tonda okuyor o da. Tabii o kendine özgü bir okuyuşu var. Evet. Onunla da tanıştık. Nasıl mı? Aha, Dubai'de o, oturuyor ama Makedona'da. Makedonyalı. Çok... Dubai'de ne yapıyor? Okuyor. Orada okuyor. Çok temiz evet. bir kardeşimiz. Allah selamet versin. Allah, <laughs> Allah, ın Allah ın olsun. Olsun. Lokman suresini okuyalım. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد اتينا لقمان الحكمه ان اشكر لله ومن يشكر فانما يشكر لنفسه ومن كفر فان الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله وفصاله في عامين أن اشكر لي أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Bitti. Sesin de bitti. bitti. <gülüyor> <gülüyor> evet. Şey var mı şey? Bayağı yoruldum. Tabii bu videoları yapan kardeşlerimiz elhamle bahsettik. Yani bayağı şevk oluyor. İnşallah hafızlarımızın sayısı artar. Bir de yani bizim bu videoda çekmedik amacımız senle ilk başta hayalini kurarken yani şuydu. Artık Kur'an-ı Kerim'i dinleyip aa, kapatıp hayatımıza bir şey katmayan değil. Şunun değil. Altına koyduğumuz o meallerde Tabii. Evet, ben buradan etkilenmeliyim. Kur'an bana hitap ediyor. Kur'an benim <laughs> bir yaşam kitabı. Hatta senin bir şeyin var ya sloganın, Kur'an her yerde diye. Evet, Yani Kur'an her yerde. Evine gitse de Kur'an'ı yaşayacak, o sonra alışveriş yaparken de Kur'an'ı yaşayacak. Aynen öyle. Çok evet. önemli. İnşallah bu videolar o insanlara o Kur'an'ı yaşamanın şevki olsun diye. Eyvallah. Ve benim inşallah hafızlık yapan ya da hafız olan ya da hafızlık niyetinde olan kardeşlerime söyleyeceğim şey şu. Hıfz ederken Kur'an'ı manasını da düşünsünler, çok. manasını da bilsinler. Kesinlikle Arapça öğrensinler. Evet. Çok şükür konulara hakimiz. Evet. Bu neden? Arapça biliyor olmamızdan dolayı. Kur'an-ı Kerim'in manasını da bilirse kişi hayatını ona göre daha güzel nizam eder, tanzim eder. Rabbim öyle güzel hafızlardan edesin. Ha. Biliyorsun yani, hafız başlamak kolay, hafız bitirmek zor. Yani musun? hocamın sözü hafız olmak kolaydır, ölmek zordur. Evet çok iyi demişti. Evet. Başka bir şey var mı? Ne diyelim arkadaşlara? Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Orada bir zil var. Oraya basalım inşallah. Evet. i̇nşallah güzel videolar Osman var. Osman'ın videosu çıktığı anda telefonda görürsün. Evet. Bizim kanallara da abone olmayı unutmayın. hocam. Tekrar <laughs> da yaptı. Allah'a emanet olun inşallah.